Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ve Kurt Leon alacağım. Siu.
İşte para vosotros.
Evet arkadaşlar. İlk olarak Star hediyelerini açacağız. Sonra Kurt Leon'u alacağım. Birinci Star hediyesi. Güzel mi? Oo, ay.
İnanamıyorum! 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 İnanamıyorum!
Efsane var arkadaşlar. İnşallah bir şey çıkar, amin. Hiper şarj severiz gene arkadaşlar. Evet, ay, ayda bir yılda bir kere efsane yazdı. Çok mutluyum arkadaşlar. Ender. Yine Ender. Zaten çok bir şey çıkacağını sanmıyorum. <gasps> Destansı. Gizemli. Tamam, bir şey çıkabilir. Ya beş yüz altın. Karakter çıkıyor, çıksa çok güzel olur bu videoda arkadaşlar. İlla Ender. Ama sonra birkaç tane daha var. Neyse şimdi Kurt Leon'u alıyoruz. See you. Ve Kurt Adam Leon. Beyaz Kurt Leon'u al alıyorum arkadaşlar. Ve aldım. Benim en sevdiğim Leon kostümlerinden. Seçelim. Burada pinleri de şeydir falan var. Hemen Leon'a gelelim. Uy. Çok iyi. Bayılıyorum buna arkadaşlar. Neyse hemen bir e, neye girelim? Tek hesaplaşmaya girelim. Evet arkadaşlar geldim. Ee, rakipler zorlu. Ama olsun. Kurt Adam Leon. Oo, eski oyuncu gördüm orada. Bir tane eski oyuncu gördüm arkadaşlar. Bak şurada var. Ninja şey. Bu şey ne zaman gelmişti? Hatırlamıyorum ama. Pinine bakıyoruz. Bayağı iyi. Bayıldım. Bayıldım. Bu kostümü bayıldım. Puanlayacağım zaten en sonunda. Vuruş efekti böyle. Zincir atıyor herhal. E, zincir atıyor. Neyse. Ultisi gelince buraları belki iki x falan izlersiniz. Evet arkadaşlar olmadı. Neyse ultisini göstermek için bir tura geleyim. Gelirse göstereyim. O kaybetme efekti de çok iyiymiş. Neyse. Ultisini gösterdiğim bir kesin gelir. Evet arkadaşlar yine bir tura girdim. Bu sefer az zorlu rakiplerimiz var. Az zorlu dediğime de bakmayın. Ya Miko var. Miko hallederim herhal. Ah hayır hayır. Ah nasıl?
Evet arkadaşlar, yine tura. Arkadaşlar botlar geldi. Nasıl botlar geldi onu anlamadım da neyse. Botlara karşı kazanırım diye düşünüyorum inşallah. Zaten kazanırım diye inşallah diyorum. Ya gel buraya. Ya botlarla oynuyorum var ya. Aynen hiç mutlu olmayacağım. Sadece kupa kazanmaya bakacağım. Ya hala şu pini atıyorum. Alışkanlık. Hayır hayır. O ulti arkadaşlar. Uy! Ulti çok iyiymiş arkadaşlar. Bayıldım ulti. Çok iyi. Ultiye bayıldım arkadaşlar. Ulti bayağı iyiymiş. Ee, bu kostümü daha yeni mi deniyorum. Yani sayılır. Bir kez vuruşuna bakıp çıkmıştım. Çünkü çok Brawl Stars'a girmeye zamanım olmuyor. Okul yüzünden. Ya abi. Gaz öylesim geliyor şu an. Bir daha bir ultisini daha iyi bir görelim. Bana hani gaz öldürüm. Gelin görelim bakın. Oy oy. Çok iyi. Neyse hemen ikinciyi de vuralım. Ve bitsin. Evet arkadaşlar. Bulduk. Ve son star hediyesi destansı. Ee, arkadaşlar birkaç tane daha star hediyesi açacağız ve video bitecek. Son şunu açalım. Ender. Şimdi yan hesaba geçiyorum. Evet arkadaşlar, hiper şarj star hediyesi açacağım. Şu bu hesapta yokmuş. E, oy bayılırım. Bayılırım. Mortis'in hiper şarjı güzel. Çok iyi. Neyse. Şuradan bu, bunu da alalım. Hadi iki tane kostüm. Hadi bu değersiz ama gelin de bunu alalım. İdare eder yani bu da. Benim için. Listede ise bir. Eh, Ender. Bu hesap şanssız. Az karakteri var.
Geç odana, geç odana.
Ama gene bu şanssız hesap. Şanssız hesap arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Eğer daha çok böyle video istiyorsanız like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Ve görüşürüz. Bay bay.